Çocuklar. Efendim komutanım. Bugün çok kötü ve güzel bir savaşa başlayacağız. Tamam komutanım. Şimdi. Oğlum. En öndeki silahla dokundum. Sen takım kaptanısın. Takım kaptanı siz değil misiniz? Lan ben yönetmenim. Kaptan değilim. Tamam. Lan ateş edince, ben ateş edince savaş başlıyor. Arkadaki insanlara doğru savaşacağız. Tamam komutanım. Ben ilk önce karşı takıma hazırım. Karşı takım orada geliyorlar. Çocuklar, bence biz onları yeneriz. Yener miyiz? Yeneriz. Benim ama ultra süper mega direne dönüşmem lazım. <coughs> Dönüştüm. Şimdi de tankımızı verelim. Bizim tankımız var. Onların yok. Nerede bizim tankımız? Aa da burada. Eşek kadar oğlum. Sizin tankınız mı var lan? Evet, bizim tankımız var. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var? Askerler arkanızı dönün. Tamam. Hadi 1, 2, 3 dön. Helal lan. Oğlum. Ya sabır abi, şehirde şuna yap işte. Ben de geliyorum. Çocuklar bakın. Bunu yapacağız. Bu savaşı kazanmazsak <coughs> çok kötü şeyler olacak. Hem hayırdır lan, bizim de tankımız var. Göster lan. Sığmıyor bizimki. Çocuklar kafanıza tank düşüyor. Bizim tankımız yok. Oğlum o. Ağlamayacağız çünkü şimdi tankımız olacak. İleriye! Marş! Oğlum ben ultra mega direnim. Siz bana çerezsiniz bile. Ben istesem şu anda hepinizin içinden geçerim. Ultrayım çünkü ben. Tamam. Mega normal diren olsam azıcık <coughs> normal diren olsam azıcık yenebilirsiniz. Mega diren olsam belki. Ama ultra megayım oğlum, anca rüyanızı yenersiniz siz beni. Ya aynen aynen. Savaşın sonunda göreceğiz kim kimle. Tamam lan. Hadi bakayım. Bakacağız. Kim daha iyiymiş savaşın sonunda. Hem sizin tankınız da var da. Sizin tankınızın kılıçları yok. Çünkü kılıçlardan dolayı biz onlara geçiş yaptık. Şu da yok bizde.
Hayır. Askerler yavaş. Evet. Bizim tankımız yok. Hayır lan, bizim de olmasın. Hadi eşit eşit savaşalım. 1, 2, 3 başla. Dududum dum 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 dududum. Gel lan buraya. Hayır. Ateş bombasını çıkardı. Hı. Aa. Dun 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 dun. Lan oğlum sana hayırdır? Saldırın! Lan sizin silahınız bizden daha güçlü. Geliyorum lan. Yeah. Lan biz niye gitmiyoruz? Döveceğim lan size. Aa, belim kırıldı. Lan en iyi bizim askerler. Allah silah. Silahım gitti. Silah. Gel lan buraya. Aa. Seni küçük şeytan. Hayır, kendi adamıma vurdum. Kendi adamıma vurdu. Lan oğlum. Helal lan sana. Adamın o kadar sinirini bozdun ki adam... Sus lan savaş. Aa. Lan oğlum. Geber git. Şu anda önde miyiz? Öndeyiz komutanım. Gel lan. Oh. Lan oğlum sana hayırdır? Kürşat baba pu. Lan hayır. Ah. Oh. Ah. İndir lan onu. Lan oğlum. Uf. Uf.
Aa! Bravo komutanım. Teşekkür ederim. Hayır, hayır, hayır. Oğlum ne oluyor lan? Komutanım teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Komutanım ben gidiyorum. Canım çok acıyor. Canım çok acıyor. Oh canım çok acıyor. Komutanım niye öldürdünüz? Ölecekse ölsün. Can acısı çekmesin. Can çekişmesin diye. Ölecekse ölsün. Can çekişmesin adam, yazık ya. Madem yaralı can çekişmesin de ölsün. Lan oğlum. Bu adam ölmüyor. Oğlum. Oh. Komutanım. Oh. Komutanım. Lan oğlum bir yürü. Git lan. Aa! Atlıyorum. Atlıyorum. İşte bu. Atlıyorum. Regan. Bravo. Regan. Regan iğnesi varmış. Çok şükür. Geliyorum. Hayırdır ulan? Lan Immortali. Immortali'ye ihtiyacım var. Hayırdır lan? Atlıyorum. Atlıyorum. Helal lan. Adam nereye gitti? Hocam benim bir bacağım yok. Lan ta arkaya nasıl getirdin adamı?
Komutanım. Hadi. Gidelim. Lan adam ben. Lan oğlum. Kendi askerim benden daha iyi savaşıyor lan şu an. Geldim la. Zınk. Lan oğlum hayır. Aa, headshot. Atlıyorum. Geldim. Rey. Aa!